Üretken yapay zeka araçları. Ofis araçları ve verimlilik uygulamaları. Öğrenim içeriği. Yapay zeka destekli ofis araçlarını tanır ve verimlilik potansiyellerini değerlendirir. Microsoft üç yüz altmış beş Copilot, Google Duet A I gibi araçların işlevlerini uygular. Yapay zeka destekli not alma, özetleme ve toplantı yönetimi araçlarını dener. Yapay zeka destekli ofis araçları ve verimlilik uygulamaları. Dersin amacı. Bu dersin amacı, yapay zeka teknolojilerinin modern ofis süreçlerine entegrasyonunu anlamak, üretkenliği artıran akıllı araçları tanımak ve bu araçları profesyonel yaşamda etkin biçimde kullanmayı öğrenmektir. Kapsam. Yapay zekanın ofis otomasyonundaki rolü. Metin, sunum, tablo ve planlama araçlarında A I entegrasyonu. E-posta, toplantı, doküman yönetimi ve içerik üretiminde örnek uygulamalar. Verimlilik ve zaman yönetimi için A I destekli iş akışları. Kazanımlar. Günlük işlerde tekrar eden görevleri otomatikleştirme becerisi. Veriden anlam çıkarma, özetleme ve raporlama pratikleri. Sunum, metin ve veri üretiminde yapay zeka destekli çözümleri tanıma. Etik, güvenlik ve gizlilik farkındalığı geliştirme. Microsoft üç yüz altmış beş Copilot. Tanıtım. Microsoft'un Word, Excel, PowerPoint, Outlook ve Teams uygulamalarına entegre ettiği üretken yapay zeka yardımcısıdır. Kullanıcının yazdığı metinleri analiz eder, bağlama uygun içerik üretir, özet çıkarır ve biçimlendirir. Doğrudan doküman, tablo ya da sunum içinde çalışır, harici yazılım gerekmez. Hedef, ofis iş akışlarını hızlandırmak, rutin görevleri otomatikleştirmek, karar destek sürecini güçlendirmektir. Word, metin yazdırma, özetleme, biçimlendirme, rapor taslağı oluşturma. Excel, veriden öngörü üretme, grafik oluşturma, formül önerileri. PowerPoint, metinden slide üretme, görsel önerileriyle sunum oluşturma. Outlook, e-posta yanıtlama, zamanlama önerisi, yazım tonu ayarı. Teams, toplantı özetleme, karar maddeleri çıkarma, meeting recap. Örnek uygulama. Senaryo. Bir öğretim üyesi, göğüs hastalıkları stajı haftalık raporunu hazırlamak istiyor. Prompt. Bu haftaki staj programındaki öğrenci geri bildirimlerinden kısa bir özet oluştur ve PowerPoint formatında beş slaytlık bir rapor hazırla. Sonuç, Copilot, öğrenci yorumlarını özetler, tablo ve grafiklerle sunum taslağı oluşturur. Eğitici, gerekirse slaytları düzenleyip görseller ekleyerek final sunumu elde eder. Google Duet A I. Tanıtım. Google Workspace ekosistemine entegre edilmiş üretken yapay zeka yardımcısıdır.
Docs, Sheets, Slides, Gmail ve Meet uygulamalarında doğal dil komutlarıyla içerik üretir. Help Me Write, Help Me Visualize ve Help Me Organize gibi modlarıyla kullanıcıya destek olur. Bulut tabanlı çalıştığı için veriler Google Drive üzerinde senkronize şekilde tutulur. Docs içinde metin oluşturma, özetleme ve ton ayarlama yapılabilir. Sheets, veri setlerini analiz eder, tablo oluşturur, formül önerir ve grafik üretir. Slides, metinden otomatik slide oluşturabilir ve tasarım önerileri sunar. Gmail, akıllı yanıt ve otomatik taslak yazımı yapabilir. Meet, gerçek zamanlı toplantı özeti ve görev listesi çıkarımı sağlar. Örnek uygulama. Senaryo. Bir araştırma görevlisi, uyku apnesi kliniğinde toplanan verilerden hızlı bir özet rapor hazırlamak istiyor. Prompt. Bu tabloyu analiz et, sütunlarda A H I, B M I, bel çevresi ve yaş var. A H I ile B M I arasındaki korelasyonu yorumla ve sonuçları grafikte göster. Sonuç, Google Sheets Duet A I, tabloyu inceleyerek korelasyon değerini hesaplar, uygun bir grafik önerir ve metinsel bir açıklama üretir. Kullanıcı bu veriyi doğrudan Google Slides'a aktararak kısa bir sunum haline getirebilir. Otter A I. Tanıtım. Otter A I, toplantı, ders veya seminer kayıtlarını gerçek zamanlı olarak metne dönüştüren bir yapay zeka uygulamasıdır. Ses tanıma, konuşmacı ayrımı ve anahtar kelime çıkarımı özellikleriyle profesyonel kullanım için uygundur. Zoom, Google Meet ve Microsoft Teams gibi platformlarla entegre çalışabilir. Toplantı sırasında konuşmaları otomatik olarak yazıya döker. Konuşmacıları ayırt eder ve her konuşmacının adını ayrı olarak gösterir. Toplantı sonunda özet çıkarır ve önemli cümleleri vurgular. Kullanıcı transkript üzerinde arama yapabilir, not ekleyebilir veya paylaşabilir. Mobil uygulaması sayesinde ders veya kongre kayıtlarında da kullanılabilir. Örnek uygulama. Senaryo. Uyku laboratuvarı haftalık toplantısı kayıt altına alınmıştır. Otter A I, toplantıdaki konuşmaları eş zamanlı olarak metne dönüştürür. Toplantı bitiminde hasta cihaz uyum oranları ve planlanan P S G tarihleri gibi başlıkları özetler. Kullanıcı bu özet metni daha sonra Copilot veya ChatGPT'ye yükleyip rapor formatına çevirebilir. Fireflies A I. Tanıtım. Fireflies A I, toplantı seslerini kaydeden, konuşmaları otomatik olarak yazıya döken ve özetleyen bir yapay zeka asistanıdır. Google Meet, Zoom, Teams ve Webex gibi çevrim içi platformlara doğrudan bağlanabilir. Toplantı sırasında dinleyici olarak oturumlara katılarak konuşmaları gerçek zamanlı analiz eder.
Toplantı kaydını otomatik başlatır, konuşmaları transkripte dönüştürür. Konuşmacı bazında notlar ve anahtar kelimeler oluşturur. Action Item, Decision ve Summary bölümlerine otomatik ayırır. Ekip içi paylaşım, arama ve metin üzerinden zaman damgası atlama özellikleri bulunur. C R M sistemleri HubSpot, Notion, ClickUp ve e-posta servisleriyle entegre olabilir. Örnek uygulama. Senaryo. Göğüs hastalıkları araştırma ekibi haftalık proje toplantısını Fireflies A I ile kaydediyor. Toplantı bitiminde uygulama, tez ilerleme raporu, veri analizi sorumlusu ve bir sonraki sunum tarihi gibi konuları özetliyor. Rapor, P D F olarak dışa aktarılıp Google Drive'a kaydediliyor. Kullanıcı daha sonra bu özeti Copilot veya Notion A I'da raporlaştırabiliyor. Notion A I Tanıtım. Notion A I, Notion platformuna entegre çalışan üretken yapay zeka asistanıdır. Kullanıcıların not alma, proje planlama, toplantı özeti çıkarma ve içerik düzenleme süreçlerini hızlandırır. Klasik not uygulamalarından farklı olarak, metin içeriğini analiz eder, yapılandırır ve anlamlı çıktılara dönüştürür. Toplantı notlarından otomatik özet çıkarabilir. Yazılan metinleri sadeleştirme, genişletme veya farklı üsluba çevirme becerisine sahiptir. Liste, tablo veya görev planı biçiminde içerik düzenleyebilir. Karmaşık metinlerden yapılacaklar listesi oluşturabilir. Veri tabanı, takvim ve proje panolarıyla entegre çalışır. Ekip içi ortak düzenleme ve paylaşım desteği sunar. Örnek uygulama. Senaryo. Asistan hekimler haftalık uyku apnesi veri toplama toplantısında alınan notları Notion'a kaydediyor. Notion A I, kayıtlı metni inceleyip şu başlıkları otomatik oluşturuyor: Öncelikli hastalar, eksik veriler, yeni cihaz ihtiyaçları. Kullanıcı bu listeyi görev tablosuna dönüştürüp ekip üyelerine atayabiliyor. Bir sonraki hafta toplantı açıldığında önceki haftanın tamamlanma durumunu otomatik hatırlatıyor. Tactiq A I Tanıtım. Tactiq, çevrimiçi toplantılarda konuşmaları anlık olarak yazıya döken ve önemli başlıkları vurgulayan bir yapay zeka aracıdır. Google Meet, Zoom ve Microsoft Teams gibi platformlarda doğrudan çalışır. Toplantı transkriptlerini otomatik kaydeder, özet çıkarır ve paylaşılabilir notlar oluşturur. Toplantı esnasında konuşmaları gerçek zamanlı olarak metne dönüştürür. Yapay zeka desteğiyle kararlar, eylem maddeleri ve önemli noktalar başlıklarını otomatik ayırır. Toplantı bitiminde tüm notları Google Docs veya Notion'a aktarabilir. Transkript üzerinde arama, filtreleme ve anahtar kelime etiketleme yapılabilir.
Kullanıcılar, özetleri ekip üyeleriyle paylaşabilir veya e-posta yoluyla iletebilir. Örnek uygulama. Senaryo. Uyku laboratuvarı eğitim toplantısı Zoom üzerinden yapılıyor. Tactiq, toplantı sırasında konuşmaları anlık olarak kaydediyor. Toplantı sonunda yeni cihaz kurulumu, hasta listesi güncellemesi ve veri girişi kontrolü gibi başlıkları özetliyor. Bu özet, otomatik olarak Google Docs'a aktarılıyor ve ekip içinde paylaşılıyor. Sonuç ve değerlendirme. Yapay zeka destekli ofis araçları, modern iş akışlarında verimlilik, hız ve yaratıcılığı bir araya getiren yeni bir dönemi başlatmıştır. Bu ders boyunca metin, tablo, sunum, toplantı ve planlama süreçlerinde yapay zeka entegrasyonunun sağladığı kolaylıklar incelendi. Copilot, Duet A I, Notion A I, Fireflies A I ve Tactiq gibi uygulamalar, yazışmalardan raporlara, toplantı özetlerinden proje planlarına kadar birçok alanda kullanıcı desteği sağlar. Bununla birlikte yapay zeka araçlarının kullanımı, etik sorumluluk, veri gizliliği ve insan denetimiyle dengelenmelidir. Sonuç olarak, bu teknolojiler insanın üretkenliğini artıran güçlü yardımcılar olarak değerlendirilmeli, karar verme süreçlerinde nihai otorite insanın kendisi olmalıdır.